Arkadaşlar selamünaleyküm. Arkadaşlar bizim fırtınalar kaçtı yine gitti o tarafa. Arkadaşlar şükür sizi kavuşturana. Hep öyle diyorum. Artık bunlar bana video çekme fırsatlarımız yok. Koyun satmaktan. Tripodla dolmuyor arkadaşlar. Ben de bazen kızıyorum, sitem ediyorum bunlara. Benim arkadaşlarım beni özlemişti. Göce'ye gelmiş diyor. Anla. Bir sürü şeyim vardı arkadaşlar. İçeriğim vardı. Bak peynirlere diyorsun çekmeyeceksin. Yok çekmeyecek olan. Ondan sonra işlerim var. Hiç yok. Koyun gütmeye gelebildik arkadaşlar. Koyun gütmeye geldik. Koyun gütmeye geldiğimiz yerde çekiyorum. Arkadaşlar dün neydi? Dün Hıdrellez'di. Ne yaptık? Bir inanış arkadaşlar. Ben hani önce Allah'tan sonra Allah'tan isterim. Vesile edenlere söylerim arkadaşlar. Şöyle gidelim arkadaşlar. Çık. Çık. Arkadaşlar dün Hıdrellez'dim. Ne yaptık? Dualarımızı ettik. Önce bahar bayramımız kutlu olsun. Dileklerimizi diledik. Rabbimden istedik. Hızır ve İlyas'ı gönderdik arkadaşlar. Önce Rabbimden dedik. Sonra Hızır ve İlyas dediler. Ondan dün buluşma günümüş. Her zaman buluşuyorlarmış. Ben böyle inanışlara çok inanırım. Her sene önce Rabbimin izniyle ne yaptıysam arkadaşlar vallahi gerçekleşmişti. Buna hani Allah'ın izniyle önce Rabbimden istiyoruz. Rabbime mesaj gidiyor arkadaşlar. Hep öyle derim ben. Ondan sonra akşam dilediklerimizi diledik. Yapacaklarımızı yaptık. Kağıtlarımızı, yapacaklarımızı çizdik. Gül ağaçlarının diplerini akan sulara attık. Ben gül ağacının diplerini gömme taraftarıyım. Ben hatta bunu rüyamda görmüştüm arkadaşlar. Bunun gerçeğini çok yaşadım. Ondan sonra ne yaptıysam bir gün arkadaşlar Allah her şeyi Allah düşüyordum. Arkadaşlar hatta o gün gece Hızır ve İlyas'ın buluştuğu günde ağaçlar bilen secdeye yattığını söylüyorlar. Hani o günün ağaçların bilen secdeye yattığını söylüyorlar. Hatta bir inanışı göre ben de bunu büyüklerimizden duyduydum arkadaşlar. Bir gün ağaç yeri yatmış. Kadınla kocası da demişler ki ağacın dalı kırıldı. Koyunu bağlayalım sabaha kadar yesin demişler. Ondan sonra bir bağlıyorlar başına. Sabahleyin bir bakıyorlar. Koyun tepede sallanıp duruyor. Neden? Çünkü ağacın secdeye yattığını söylüyorlar. Biz büyüklerimizden duydum. Ben de sizi bilgilendiriveren dedim böyle bir konuya. Önce Rabbim, her şeyi Allah'tan isteriz arkadaşlar. Rabbim isterse dilerse istediğini verir.
Bizler de öyle bir kısaca HIDIRELLEZ kutladık arkadaşlar, kutladık. Yani dualarımızı ettik. Allah'ımızdan istedik. Hızır ve İlyas'tan aracılığıyla gönderdik. İnşallah Allah'ım dualarımızı kabul eder arkadaşlar. Bakın benim koyunlarımın tüyleri kesildi. Bu koçumuz arkadaşlar. Koçumu giydiği için zayıfladı biraz arkadaşlar. Benim Muhammed Ali'm bu. Ben öldüyorum ona. Arkadaşlar yoncular giriyorlar. Bazen çok inayetli geziyor bu koyunlar arkadaşlar. Tüyleri kırkınca çok iyi oldular. Koşumlar hemen hemen bitti sayılır arkadaşlar. Azıcık bir koyunumuz kaldı. Ekim ayında, Eylül'ün 20'sinden Ekim'de büyük ihtimal doğumlar başlayacak. İnşallah bu koçlarımızdan, kendi hedeflediğimiz damızlık koçlarımızdan kuzularımızı elde edeceğiz arkadaşlar. Siz saygıdeğer benim canım kardeşlerime, canım arkadaşlarıma hep gösterivereceğim. Arkadaşlar koyunları güttük. Çekim yaparken geri gelmek zorunda kaldık arkadaşlar. Kurbanlık müşterilerimiz geldi. Hatta biz biraz daha kaldık eşimle. Oğlum geldi. Sağ olsun, Allah razı olsun dostlarımızdan, yine kurbanlıklarımızdan aldılar. Bugün 2 tane daha gitti. Bugün 3-4 tane gitti de daha fazla gitti. Ben sadece hemen akşamdan gidenleri söylüyorum arkadaşlar. Allah'a emanet. Allah'ım kanını kabul etsin alanlar. Allah razı olsun. Allah gülü gülü yemeği nasip etsin inşallah arkadaşlar. Kurbanlıklarımızı yetiştirdik. Müşterilerimizi, satışlarımız başladı. Bunlar kendi özel kurbanlıklarımız. Bir de kendi kuzularımız var. Bütçeye uygun her şekilde kurbanlığımız var arkadaşlar. Her bütçeye uygun veriyoruz. Hatta bu kuzular en ufakları ayırdık gari. Bu en küçüklerimiz. Bunlar anne emiyor. Bunlara daha ayırmadık. Bunlar biraz daha bir iki ay daha var daha. Bunların annelerinden ayrılmaları için arkadaşlar. Şunlar yine biraz sonra annesinden kavuşacaklar arkadaşlar. Bağırıyorlar. Bağırıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar en küçüklerden bunlar. Arkadaşlar bunlar en küçüklerimizde ekizdi bunlar. Bir tane de kız kardeşi vardı şurada fırının yanında. Bunlar küçük kaldı. 300 eşler bunlar arkadaşlar. Bunlar benim minnoşlarım diyorum. Çok seviyorum ben bunları arkadaşlar. Benim küçük minnoşlarım bunlar. Çok seviyorum böyle hoşumasını arkadaşlarım. Çok uysal bunlar. Hadi kızım. Hadi küçük minnoşum.
Arkadaşlar bunlar annelerini daha emenle, küçükler. Kurbanlıklarımız gelin. Bakın benim kızlarım, oğlanlarım da uyuyor arkadaşlar. Şu anda uyumayla meşgul. Bak uyuyor arkadaşlar. Gözünü yummuş. Bak öbürkü de öyle. Yılmaz uyanık. Horoz da kafasını sokmuş. <laughs> Uyandı arkadaşlar şimdi. Onlar uyuyorlar şimdi. Bir sürü var. Onlar tepede geziyorlar. Şuradalar bak. Şunlara bakın arkadaşlar. Buradan da gösteri veren. Bu siyah kızım benim. O siyah olduğundan belki görünmez. Karı kızım. Ağacın başını çönüyorlar şu anda arkadaşlar. Doğal yaşam arkadaşlar. Bizim tavuklarımız hür gezen, hür yaşayan tavuklar. Kümesimiz yok. Kümes yapmıyoruz arkadaşlar. Tamamen doğal yaşıyorlar. Arkadaşlar bunlar da annelerinden ayırdığımız kendi kuzularımız. Sizden bir doğuttuğumuz, büyüttüğümüz kuzularımız. Gelin içer taraftan bakalım. Bunlar yatıyorlar arkadaşlar bak. Bunlar hani mesela doğuttuğduk, emdirdik, baktığımız kuzularımız. Bunlar kendi emeklerimiz arkadaşlar. O büyükler de emeklerimiz. Bunlar sırf gar elimizde doğdu. Ondan bunlar benim için çok değerli arkadaşlar. Bundan bir yoğrulduk, bunlarla bir olduk arkadaşlar. Ondan bizim için çok kıymetliler. Bakın bunları hep biz kendimiz büyüttük arkadaşlarımız. Doğdu elimizde. Böyle işte arkadaşlar. Her şey emek. Emek olmayınca aş olmuyor arkadaşlar. İş olmuyor. Ondan seviyoruz ya. Hatta tuzdaşları var. Bakın arkadaşlar tuzdaşını yalıyorlar. Neden? Vitaminlerini, minerallerini almaları lazım. Bunlar daha bak içinde satılanlar var, işaretlendi. Bunlar hep ilk kuzularımızdan. Maşallah bana büyük olanlar var. Yani bunlar isteyen bunlar alıyor. Diğer taraftaki damdaki isteyenlere onlar alıyorlar arkadaşlar.
Damızlık isteyen de yardımcı oluyorsun.
Damızlık gancık kuzularımıza 3 ekiz eşi, 2 ekiz eşi olanları da damızlıkçılar da götürüyor. İşte böyle uğraşıyoruz arkadaşlar. Ben siz hatta bugün daha sabahtan çok çekim yapmak istediydim. Olmadı. Bunun annesini savuyorum ben mesela. Bunların anneler hep sağılıyor şu anda arkadaşlar. O ne? Peynir öbür taraftaki damı vuruyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar beni izleme, link atmayı unutmayın. Özen teyzeniz, siz varsanız ben varım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar, dostlarım. Hoşça kalın, dostça kalın güzel.